Anladım abi.
Video niye uzun bir tık ya? Ben mi yanlış şey yaptım?
Neyi hocam?
Yo. Allah Allah.
Klip mi?
Evet.
Abi bir fikrim yok. Bir fikrim.
Fifik.
Ha tamam.
Fikrim yok.
Tamam tamam.
Fifikri. Fifikri.
Değilmiş.
Bir fikri. Bir fikri. Bir fikri. Hmm.
Daha kaç kere postalayacağız bunları?
<clears throat> Daha kaç kere postalayacağız bunları? Ben neye bakıyordum? Ay unuttum valla. Ee, mıhla onları oturtuyor. Ecel alayım. Bir de zırh alayım. Harf alayım.
Eski yorum, yorum kim kaldı? Bir de konuşamayanlardan kim
Değil mi? Değil mi?
Bir de evet konuşamayanlardan.
kaldı? <laughs>
Peki bir şey diyeceğim. A'yı ben tek başıma mı tutayım?
Ee, A'yı sana buradan e, ruhsal güç yolluyorum tutman için.
Aldım hocam. Ruhsal gücü.
<laughs> İçimizde içimizde.
Hop atladım bak. İçinde içinde. Çektim E'yi. Şuradan atsam daha iyi. Ya bu E skill'i gerçekten.
Atsana yine oraya.
Kesin A, kesin A.
Hepsi burada, hepsi burada. Üç kişi.
Koşuyorum.
Arkalayın.
Çok iyi.
Geliyor.
Oo kalabalık kalabalık öldüm.
Kabalbak kabalbak.
Kalabalık kalabalık. Hepsi burada hepsi.
Suriyeli. Bizim takımda Suriyeli var. Kazandık bu arada.
<laughs> Sus be.
Gülmemem lazım, gülmemem lazım, gülmemem lazım.
Gülmemem lazım, gülmemem lazım.
Geliyor arkamda arkada.
Wow. Bravo.
Helal. Bak dedim ben.
Ya.
Bence benim sayemde. Ben çok iyi attım o E'yi.
Hayır sen sus.
Ah, tutamaymış.
Kapa çeneni. Ben çok güzel attım E'yi.
Ne?
E, full çektim. Spectre devam ki.
Bakınca bizim takımdaki karakter dağılımı da çok iyi.
Bir, bir
Hey.
Seyircimiz var, teleport atan hero'lar var, yer gösteren
kere ben varım.
Seyircimiz, ha seyircimiz varmış.
hero'lar var, körümüz var, bombamız var, her bir şeyimiz var.
Sol, sola geçsene Bartu. Şuraya geç.
Ne, buraya mı?
Yo yo şuraya şuraya.
<clears throat>
Gel gel şuraya. Buradan pikle, ben fake yollayacağım.
Tamam.
Decoy. Bence A.
Musallat buradalar. Ah. Oo kalabalık burası. A'ya yardım.
Canlarım
Kalabalık mı orası?
Kalabalık. Reyna yukarıda.
Yakınlar.
Öldü. Fade'miş.
Şurada var.
Wow!
Adam gördüm, vuramıyorum.
<laughs>
Karı gördüm kaydım. Öyle değil de. Bunlara klip almayın ama, tamam mı?
Öyleydi öyleydi.
Bunlar böyle güzel güzel vuruşlar boşa gitsin.
Öyleydi.
Hop.
Görmedim ki ama.
Ben üç kişi birden öldürdüm aynı anda.
Alayım mı hemen? Çok seri.
Yak yak geçti geçti.
Tamam.
Şaka yapıyorum ya zaten. Vuramadığım anları alıyorlar, kliple dalga geçiyorlar ya. C, E, C diye bağırıyorum böyle boş boş.
Daha güzel değil. Ben mid bakayım o zaman buradan.
Bana mouse alsana abla.
Ne yapayım Enes?
Mouse alsana.
Ne mouse'u?
Mouse'umun altındaki silikonlar hep şey oldu. Kaymıyor mouse.
Yerler kaymıyor yalnız.
Tuttu.
Bura var.
Diğerler kaymıyor yalnız oldu bir tık.
A temiz.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Ah kastı. Girdiler herhalde B'ye şu anda.
Ay, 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 ay.
Ay dört kill aldı.
Oo bitti.
Ace at, ace at, ace at, bıçakla bıçakla bıçakla.
Ace dal, ace dal.
Lan atamadım.
Oğlum, ne oluyor, ne oluyor?
<laughs> Low low sağında. Helal. Vandal var.
O shift hareketi güzel detay.
Tamam.
Alamadım zaten. Spectre'miş o da. Neyse N T N T N T. Ne oldu ya, biz dayak yedik, şimdi dayak mı atıyoruz?
Şamar. Şamar zamanı.
Şamars.
Öyle olmuş. O zaman bir şerifim var.
Hadi bakayım. Mid deneyecekler bir şey değil mi?
Burcu gelsene. Bak E'ni al.
Dur bir saniye şunları bir susturayım da.
Buraya gel.
Yine salak salak konuşuyorlar, kulaklığa bir şeyler yapmışlar diye. Heh, neredesin Yoru?
Yanıma gel.
Heh, geldim.
Yanıma gel. Şuraya at. Şuraya E'ni at. Yukarı doğru.
Hı hı. Attım. Oo orada orada Fade orada. Ee, burada yukarıda Fade. Isırdı. Duydum onu solda. Ee, ikisi de burada bu arada. Fade de buradaydı.
Helal.
Güzel.
Adam göremiyor.
Adam göremiyor idi.
Göremezsin.
Gördüm, vurdum.
Göremezsin hocam, biz oynuyoruz. Yabancı Bey hoş geldin.
Hoş geldiniz efendim.
Ege Ege Ege. <clears throat> H G N B R. Ha, oradan mı atayım bundan sonra? Oraya doğru mu atayım? Daha mı iyi oluyor?
Aynen direkt gösteriyor adamlar. Ya da şuraya atacaksın.
Hmm.
Şu çapraza.
Ben oraya atıyorum zaten genelde. Ama buradan da deneyeyim bir daha, dur bakayım. Bir tık kör oldun. Neden? Ne oldu? Gayet güzel oynuyorum.
Ablamın oynayışına bahsetmeyin. Direkt ben atabilirim.
Burada.
Ay yakın attım ya. Çıkmadı dışarı.
Ya burada burada.
Bir tık geciktim.
Belak.
Geldim geldim.
Ultim var Bartu.
Solda birim yakın.
Sağında çıktı.
Ee, Yoru da arkasındaydı hemen.
Mal.
Noskop attı bu arada.
Wow. Sinirlen hileyi açtılar bu arada.
Şimdi bir tık sessizlik rica edeceğim.
Tüp üstünde.
Oy.
Hadi clutch.
A kuruyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Zaman var. Ulti var.
Biri midde. Sen oyna oyna.
Wow. Duydun onu.
Bomba nerede?
Heaven'da o.
Arkamda. Aha, şurada.
Helal be.
Helal. Yürü be.
Kim tutar lan seni? Helal lan.
Kim tuttu lan seni? Ha? Üf be.
Hareketlere bak, hareketlere.
Zıplamalar falan. Ne diyor bir de kendi kendine.
<laughs>
Canları azmış bu arada. Bir tık şanslıydım.
Evet evet. Hepimiz birer tokat attık en az zaten. Ben hiç görmedim de. Yo, vurdum ben de midde. Yoruya vurdum birkaç kere. Aa, ne oldu?
Aa.
Aman da verdiler.
Hayda. Çerez.
<laughs> Yayıncı olarak böyle şeyler söylemiyoruz.
Çerez.
Taşıdım.
Domates.
Taşıdım.
Biz G G diyoruz.
Mayonez.
Cici.
Taşıdım.
<laughs>
Pislikleşmiyor. Cici.